Arkadaşlar merhaba. Bugün atıl tahtalardan, yani işe yaramayan tahtalardan bir araba rampası yapacağım. Hani arabanın altına girip işte yağ filtresi sökümü olsun, işte yağ değiştirirken tapa sökümü olsun vesaire. Bununla ilgili bir rampa yapacağım. İnşallah iyi olacak, güzel olacak. Evet arkadaşlar, kesim <coughs> işim bitti. Tabii tek olduğum için hem kesip hem video çekmek biraz zor olacak. Şimdi şurada gördüğünüz gibi 3 parça düz. Buradakiler ayrı parça, dereceli 45 derece buralar. Bunun bir de üzerine şöyle ben bir parça düşündüm. Bir tane de buraya yanına. Bir de bunun yanına. Evet, bu şekilde, yani lastik buradan çıktığı zaman bir kademe ve ikinci kademeden devam edecek. Tabi bunları birbirine de tutturmak gerekiyor. O yüzden şöyle yatay parçalar ben kestim. Şu şekilde. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir de buraya. Bir de bunun önüne bir tane şöyle küçük bir tane koyuyorum. Kademe şey yapsın diye, atlama yapsın diye. Şu kısma da yine bir tane ince, bir ince buraya, bir ince buraya. Yani şöyle geriden alayım. Şekil bu olacak. Tabi alttan da birbirine destek olsun diye şöyle bir parça, şu alttaki iki parçayı birbirine birleştirmek için buradan bir tane. Bir de bunun yine aynı şekilde arka kısmına. Evet, görüntü bu olacak. Bu şekilde. Tabi bunları birbirine yanlardan onluk çiviyle çivileyeceğim. Sonra dediğim gibi bu şekilde kenara açma olmasın diye şuralardan, şu kısımlardan bunu altılık çivi, bunlara da yine onluk çivilerden, tabi budağın buradan denk gelmez çivi, dikkat etmek lazım. Bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan bu şekilde birbirine komple çivileyeceğiz. Tabi şu anda kesim bitti. Şu anda bu aşamada. İnşallah çivileme işlemini de, birbirine birleştirme işlemini de çivilerle yapacağız. Sonra tekrardan son halini beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi araba rampamızı birleştireceğiz parçaları birbirine. Bunun için şöyle 12'lik inşaat çivisi aldım. Çünkü ağaç 6 santim geliyor. Anca buna yetecek şu şekilde. Bir de 10'luk çivi aldım.
Bunları çivilemek için ince olanları bu şekilde birbirine, bunların birleşimini yapacağız. Evet arkadaşlar, çakma işlemini gerçekleştirdim. Şöyle yan çevirelim. Gördüğünüz gibi şunlar sadece biraz çiviler uzun geldi. İnce tahta bir kademe düşük olması gerekiyor. Tabi bu şu anda bitmiş hali değil. Daha tamamlamadım. Bir tanesini hallettim. Buna da küçük vida alacağız. Yani birinci kademe, sonrasında şöyle ikinci kademe diye gidecek. Ve 3. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir zımpara, ismi bunun Fırat zımpara. Şu kısımları ne yapacağız? Keskinliğini alacağız. Yine aynı şu şekilde buraları, şu kenarlarının hani elimize bir çapak batmasın vesaire, bu uygulamayı yapacağız. Evet, çapak alma işlemlerini de gerçekleştirdik arkadaşlar. Şuralardaki şu keskinlikleri güzelce aldım. Hem de teker buradan rahat bir şekilde çıkış yapabilsin. Hem de elimize böyle herhangi bir kıymık, çapak çarpmasın.